Merhabalar, selamlar güzellerim, selamlar gönlü, kalbi, yüreği güzellerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim tatlılarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalında ben Elif sizlerleyim. Yeni gelen abonelere de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gönül dostluğumuza diyorum. Umarım hepinizin hayat felsefesinde her şey yolundadır. Umarım hepinizin hayatında renkli yelpazeler yavaş yavaş oluşuyordur. Sizi çok seviyorum bir tanelerim. Bana yazan elleriniz dert görmesin. Bana gösterdiğiniz ilgi ve güvene layık olmaya çalışıyorum. Hepinize kocaman yürekten sevgi ve öpücüklerimi gönderiyorum. Ve yine bugün sizlerle güzel bir açılımda birlikteyiz. Ama öncesinde bu bir çekiliş videosu. Yeni gelen canlarımız da bize katılabilirler. Geçen hafta bir çekilişimiz vardı. Önce kazanan canımızı açıklamak istiyorum. Akabinde de bu videonun altına yorum yapan, beğeni yapan ve abonelik dahilinde olan canlarımın arasında seçim yapacağız tekrardan. Bu haftanın kazanan canı Sevgi Güller Hanımefendi. Sevgi Güller Hanımefendi'yi güllerle karşıladık. Bakın güllerimize. Sevgi Güller Hanımefendi WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la irtibata geçerek en uygun bir dönemde benimle en kısa süreçte tabii ki de benimle birebir Duru Görü enerjimde danışmanlık, özel danışmanlık alabilecek canlarım. Tabii ki de bu videonun altına yorum yapan tüm canlarım da çekilişe katılabilirler. Şimdiden şansları bol ve daim olsun diliyorum. En çok kimin ihtiyacı varsa ona çıksın temenni ediyorum bir tanelerim. Şimdiden hepinize bol ama bol şanslar. Sakın umudunuzu yitirmeyin. Çekilişlerimiz her hafta devam ediyor. Her hafta katılabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey yorumun altına, videonun altına yorum bırakmak ve akabinde abone olmak canlarım. Beğeni yapmayı da unutmayın lütfen. Emek sarf ediyorum. Sonuçta o beğenileri orada görmek beni çok onure ediyor. Çok mutlu ediyor. Biliyorum sizler de benim mutlu olmamı istiyorsunuz. O zaman o can parmaklarınızı, o can yüreklerinizi hemen yoruma asılarak bana gösterin bir tanelerim. Evet, bugün ne diyoruz? Bugün tarot ilişki açılımı adı altında ikili ilişkileri sorguluyoruz. Ne diyoruz? Aklımdaki kişi peşimden koşacak mı? Aklımdaki kişi peşimden koşacak mı? Yoksa geri vites mi atacak? Bunlara bakacağız canlarım. Gerçekten mi geri çekildi yoksa gerçekten peşimden koşacak mı? Benim için her şeyi göze alacak mı? Kırmızı destemiz. Aşkı çağırıyoruz. Bakın kırmızı. Kırmızı güller, kırmızı deste, aşkı çağırıyoruz. Hak ettiğimiz aşkı, hak ettiğimiz güzelliği çağırıyoruz. Evrene güzel mesajlar gönderiyoruz. Çünkü evren çok cömert, bize istediklerini verebilir. Değil mi canlarım? İstemesini bileceğiz. İstemesini bildikten sonra almak çok kolay bir tanelerim. Bunu sakın unutmayın. Bu da bir olumlamadır. Hemen 7 kart seçeceğim şimdi. Aklımdaki kişi peşimden koşacak mı yoksa bu ilişki gerçekten bitti mi? Bunları sorgulayacağız.
Birinci kartımız, dördüncü kartımızı seçtik. Tabii ne diyoruz? Niyetlerimizi alıyoruz. Bütünün en yüce hayrına olsun diliyoruz. Sevenler sevdiğine kavuşsun diliyoruz. Ama nasıl sevenler? Severek ayrılanlar. Yoksa yuva yıkmak, üçüncü şahıs olarak insanların hayatına müdahale etmek, bu tarz şeyleri tabii ki de tasvip etmiyoruz, onaylamıyoruz. Ama Rabbimin kader çizgisini de kimse değiştiremez. Bunu da biliyoruz. Ne diyoruz? Severek ayrılan canlarımın tekrar bütünleşmesi var mı? Aklınızdaki kişi peşinizden koşacak mı? Buna bakacağız. Evet, Kupa Kralı kartı. Aklınızdaki kişiyle alakalı karmaşık bir dönemden geçmişsiniz. Aklınızdaki kişinin aklı çok karışık. Aklınızdaki kişinin aklı beş karış havada. Ama aklınızdaki kişinin kalbinde ilahi bir güç var. Bu güç de size ait olan aşk denklemi canlarım. Dolayısıyla da bu kişinin sizinle alakalı gelecek vadeden bir takım etkileri mutlaka ve mutlaka olacak. Ama şu anda kendinden habersiz, olaylardan habersiz, ilişkiye vurdum duymaz ve umursamaz tavırlarını takılıyor. Ama bu demek değildir ki aklınızdaki kişi sizin peşinizden koşmayacak anlamını içermiyor. Sadece aklınızdaki kişinin sizinle alakalı problemleri olmadığını, kendi iç dünyasındaki psikolojik sorunlarıyla savaş içerisinde olduğunu gösteriyor bu kartlar. Tabii ki de aklınızdaki kişi savaşırken, kendi iç dünyasında kendi sıkıntı ve sorunlarıyla savaşırken sizi ihmal ettiği için de bir hayli mahcup, bir hayli ezik olduğunu bu kartlar bize çok net olarak yansıtıyor bir tanelerim. Kupa yedilisi kartı, yani ilişkideki hüsranla beraber ilişkideki coşkulu bir haberi ve bu haberin akabinde de büyük bir kutlamanın mevzu bahis olacağını ortaya koyuyor. Ama nedir ki aklınızdaki kişi çok ani çekilmiş, çok ani değişimlere kapılmış. Bu ani çekilme ve ani değişimler tabii ki de sizin gönül sarayınızı yıkıp geçmiş. Dolayısıyla da bu kişiye, yani aklınızdaki kişiye karşı güvensizlik problemi çok yoğun olarak var. Tekrar gelirse aynı hataları yapar mı? Tekrar gelirse sırtını bana döner mi? Tekrar geldiğinde ben bu hayal kırıklıklarını tekrar yaşar mıyım gibi düşünceler çok yoğun olarak ön planda. Ama aklınızdaki kişinin sizin peşinizden koşmasıyla beraber değişimleri de söz konusu olacak. Hani nasıl ki bir çırpıda değişti, çok ani değişti. Aranızda çok güzel giden bir enerji, çok güzel giden bir aşk denklemi, çok güzel giden bir mutluluk payı vardı. Ama ne oldu? Bir anda bir şeyi, en ufak bir şeyi bahane ederek fındık kabuğunu doldurmayacak bir olayı bahane ederek aniden geri çekildi ve seni her yerden blokaj altına aldı. Her yerden kilitledi. Sırtını sana döndü ve seni hiç tanımıyormuş gibi çok rahat bir şekilde çekildi gitti. Peki aklındaki kişiyi sen bu kadar severken aklındaki kişi sana bu kadar zulüm nasıl yaptı? Olumsuz negatif enerjilerle yaptı, bilinçsiz yaptı ve kendini kaybederek yaptı. Kendi iç dünyasındaki psikolojik sıkıntılarla yaptı ve üçüncü şahısların üzerinde kara bulut gibi dolaşmasıyla yaptı. Yani bilinçsiz. Aklınızdaki kişi size her ne hata yaptıysa yaptı, bilinçsiz yaptı. Tekrar pişmanlıkları olacak ve bu pişmanlıklar doğrultusunda yeniden ilişkiye odaklanacak. Odaklanmama şansı yok çünkü severek ayrılan iki çiftin gölgesini çok yoğun olarak duru görü enerjimde, gönül gözümde hissedebiliyorum ve bu kartlarda bana çok yoğun olarak yansıtıyor bir tanelerim. Bakın kupa yedilisi, kupa altılısı, kartlar, kupa kartları ard arda geliyor. Yani bu ne demek oluyor bir tanelerim? Aklınızdaki kişiden haber alacaksınız. Aklınızdaki kişiden çok kısa bir süreç içerisinde haber almakla kalmayarak onun sizin gölgenizde çok net olarak size odaklanacağına tanık olacaksınız. Çünkü artık bazı kararları bilinç altında ve zihninde çok odaklamış durumda. Bakın beraber kupa kaldırıyorsunuz. Eril ve dişil berabersiniz. Bakın eril ve dişil beraberler. Bir kupa kaldırıyorlar, bir coşku yaşıyorlar, bir sevinç yaşıyorlar, bir mutluluk yaşıyorlar. Neden? Çünkü birbirlerine kavuşmuşlar. Tüm sıkıntıları atlatarak birbirlerine kavuşmuşlar. Huzura, aşka, birbirlerinin tenine kavuşmuşlar. Çünkü kadersel çizgileri var. Çünkü hayat onları birbirlerine denk getirmek için bazı tesadüfleri yaratıyor. Neden yaratıyor? Çünkü sevgiden yetim, sevgiden öksüz, sevgiden mahrum kalmayın diye. Çünkü bu ilişkide gerçek aşk, gerçek sevgi var sizin etrafınızda. Yani aklınızdaki kişi sizin peşinizde mutlaka koşacak. Ayrıca kozlar sizin elinizde. Aklınızdaki kişiyi bekleyin, paniğe kapılmayın. Aklınızdaki kişi size olan aşkı, size olan sevgisi dahilinde sizin ardınızdan pervane olacak diyebilirim bir tanelerim. Değnek dokuzlusu, tabii ki de değnek dokuzlusu diyor ki aklındaki kişinin çok fazla gelgitleri var. Çok fazla dengeyi terazide tutamayan hal ve tavırları var. Buna keza sanki sana hiç değer vermiyormuş gibi yaklaşımları var. Bunlar tabii ki de senin aklını karıştırıyor ve soru işaretlerine kapılmana vesile oluyor. Ama güneş kartı hemen akabinde geliyor. Bak senin aklın toparlanacak diyor. Hayır, İlişkinde toparlanmalar olacak. Bak aklındaki kişi sana Beyaz atla geliyor. Aklındaki kişi sana gelirken tüm sıkıntı ve sorunları sıcacık bir aşka teslim ediyor. Çünkü neden sıcacık bir aşka teslim ediyor? Güneş kartı. Ben diyor güneş gibi doğacağım, senin yüreğine doğacağım, senin hanene doğacağım, huzurlu bir yuvaya seninle ulaşacağım. Çünkü benim senden başka tutunacak dalım, benim senden başka gönlümü heyecanlandıracak bir aşk yok diyor. Sadakatimle, masumiyetimle, duygularımla, kalbimle, aşkımla sana değerli olduğunu göstermek amacıyla sana geleceğim diyor. Dolayısıyla da aklınızdaki kişinin aklı karışık olsa bile sizi nerede bıraktığını, sizi nereye sakladığını çok iyi biliyor. Sizi kalbine, gönül hazinesine emanet bırakmış. Dolayısıyla da aklınızdaki kişiyle alakalı mutlaka değişimler olacak bir tanelerim. Bakın para üçlüsü tabii ki de ilişkideki hem parasal sıkıntıları hem de birbirinize karşı güvensizlik etkilerini çok fazla ön plana taşıyor. Ancak şunu söyleyebilirim. İlişkilerde bazen inişler ve çıkışlar olmak zorunda doğru yönü bulmak adına. Aynı zamanda bir taraf lider olduğu zaman, bir taraf bencil ve egoist olduğu zaman bu ilişki tek taraflı yürüyormuş gibi gözükebilir ama karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi ya da yanınızdaki kişi sizinle aynı yolda yürümek için tüm hareket, hal ve huyuna mutlaka bir denge saplantısı getirecek. Aksi takdirde ya sizi kaybedecek, ya ilişkide çok fazla ızdırap çekecek ya da sizsiz kalmayı tercih edecek. Ama bu gönül ışığında, bu aşk denkleminde, bu beraberliğin coşkusunda sizden vazgeçme olasılığı söz konusu değil. Dolayısıyla da aklınızdaki kişinin aklındasınız. Aklınızdaki kişinin kalbindesiniz. Hepsinden önemlisi aklınızdaki kişinin sadakatinde saklısınız. Yani sadece ve sadece sizi seviyor. Hayatına bir başkasını alma şansı yok. Hiçbir şekilde yok. Hayatında ilgilendiği ya da ilgileneceği ya da mesajlaştığı herhangi biri yok. Tamamen bir boşluk içerisinde. Onun tek varlığı başını yastığa koyduğu zaman sizinle geçirdiği geçmiş zaman dilimini hatırlayarak tebessüm etmek ya da gözleri dolmuş bir şekilde bu hatıraların heyecanını yaşamak. Çünkü sizi gerçekten seviyor. Sevilen iki yürek olduğunu, birbirini seven iki kalp olduğunu çok net olarak söyleyebilirim bir tanelerim. Evet, yaşadığınız zorluklar ve yaşadığınız anlam bulamadığınız bazı çizgiler var. Bunlar da zamanla konuşarak, birbirinize odaklanarak mutlaka aşılacak.
Hani ne demişler, bir söz vardır. Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi yok. Şu anda kaprisleşme döneminde, şu anda suskun bir dönemde ve şu anda birbirinize sırtınızı dönmüş bir dönemdesiniz. Ama bu dönem, bu çark değişecek. Bu çark değiştikçe siz istediğiniz mutluluğu avuçlarınızın içi kadar yakınında mutlaka hissedeceksiniz canlarım. İnşallah, inşallah Rabbim severek ayrılan tüm canları bir an önce kavuştursun diliyorum. Ve hemen melek kartlarımıza bakıyorum. Meleklerim benim. Melek kartlarımız bakalım bizim meleklerimize neler söyleyecek, neler diyecek. İlişki ile alakalı aklınızdaki kişinin sizin peşinizden koşması mümkün mü? Yoksa ilişkiyi tamamen yok mu sayıyor? Yoksa tamamen sizden uzaklaşmak mı istiyor? Bunlara bakacağız. Bir kart seçeceğiz bakalım. Hepinizin enerjisine istinaden olsun. Başrahibe, sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Yani bu ilişkiyi istiyor musun, istemiyor musun? Bunu çok iyi bir şekilde değerlendir diyor. Harekete geç diyor. Artık bekleme, artık küslük yapma, artık kapris yapma, suskunluğunu koruma. Artık sevdiğin kişinin peşinden koş. Sevdiğin kişi sana tüm fedakarlığı, tüm özveriyi, tüm aşkı, tüm mutluluğu hediye edebilecek kadar sana karşı hisleri olan bir döngüde ve senden bir karşılık bekliyor. Senden karşılık alamadığı her gün kahroluyor. Bu yüzden aklınızdaki kişinin sizinle alakalı duygusal bağlantısında geri dönüşü çok mümkün olarak ön planda. Evet, belki şu an diyebilirsiniz benim sevdiğim dönmedi ve asla dönmez. Asla dönmez diye bir şey yoktur. Eğer sevgisine güveniyorsanız, eğer aşkına güveniyorsanız, eğer gerçekten aşkta ona bir takım güven empoze edebildiyseniz ve o hissi ondan alabiliyorsanız mutlaka dönüşler mümkündür canlarım. Asla diye bir gerçek yoktur. Çünkü siz bu kurguları kendi bilinçaltınıza ve zihninize yazıyorsunuz. Yazdıklarınız da sizin yaşadıklarınız oluyor. Bilginiz olsun canlarım. Bir tane daha seçelim melek kartımızdan. Bakalım melek kartımız bize ne diyecek? Ne diyelim o zaman? Aklımdaki kişi beni seviyor mu diyelim. Bakalım aklınızdaki kişi sizi seviyor mu canlarım? Ateş ası. İlginç, yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir.
Yani diyor ki aklındaki kişinin değişimleri var. Bu değişimlerle birlikte hem maddi hem de manevi güçte sana karşı hislerini açığa sürmek adına büyük değişimleri olacak diyor. Yani aklındaki kişi hem kariyer olarak güçlenecek hem de ilişki konusunda fikirleri değişerek, yani güzel fikirlerle sana gelecek. Olumsuz fikirleri zaten var. Olumsuzlukları zaten geçmişte yaşadınız. Ayrılıkla, ayrılık acısıyla yaşadınız. Artık bundan sonrası sıkıntı değil. Bundan sonrası güzelliklere açık olarak ön planda. Melek kartımız ve ateş ası kartı bunu çok net olarak yansıtıyor. Son bir tane daha ama Bekila melek kartımızdan seçelim. Bu kartlardan sizler de alabilirsiniz hayatlarım. Melek kartlarından alabilirsiniz. Çok güzel sizi motive eder, desarj eder. Aynı zamanda sevdiğinizle alakalı böyle ellerinizi koyup enerjinizi alıp olumlamalar yapabilirsiniz. Tavsiye ederim açıkçası melek kartı. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al. Ne dedik biraz önce bir tanelerim? Zihninde karanlık noktaları yaratan kişi sensin. Ben bunu söyledim. Zihninde karanlık noktaları yaratan kişi sensin. Karanlıkları yarattığın için de hayatında hep karanlıkları yaşıyorsun dedim. Bakın Bekila kartımız, melek kartımız ne diyor? Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al. Yani zihnini aç. Zihnini temizle. Artık olumsuzlukları bırak. <coughs> Özür dilerim canlarım. Olumsuzlukları bırak. Bu hayat yaşamaya değer güzellikler içerisinde. Ve ben güzelliklerden payıma düşeni almak istiyorum. Evren o kadar cömert ki bize istediklerimizi mutlaka verecek. Melek kartımız da bunu çok net olarak yansıtıyor. Sevdiğinizi yüreğinizde istiyorsanız, kalbinizde yanınızda istiyorsanız bunu hissedin. Bunu evrenden isteyin. Evren size bunları verebilecek kadar cömert. Sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın sizinle alakalı duygusal bağlantısını gündeme taşımak istiyorsa bunu mutlaka ve mutlaka enerji akışı olarak birbirinizde hissedersiniz canlarım. O yüzden biraz önce dedim ya, aklınızdaki kişinin sizi sevdiğine eminseniz bekleyin. Aklınızdaki kişinin sevgisinden şüphe duymuyorsanız mutlaka bekleyin diye. Çünkü Sevilen kişi sevildiğini hisseder. Arada soğukluk olabilir, arada soğuk duvarlar olabilir, arada engeller olabilir ve arada çok büyük kırgınlıklar ve çok büyük anlaşmazlıklar, hatta hakaretler de olabilir. Ama bu sizi sevmiyor anlamını taşımaz. Elinizi kalbinize götürün. Kalbinizde onun enerjisini ve onun duygusallığını hissediyorsanız, gerçekten bu aşk içerisinde acı hissediyorsanız karşılıklı bir enerji akımı, karşılıklı bir aşk denklemi mutlaka var. Bunu da sakın unutmayın canlarım. Gönül gözünüzü açın bir tanelerim. Bu sadece ilişkide değil. Bakın, bir olaya hakim olmaya çalışırken kararsız kalıyorsanız elinizi kalbinize götürün, elinizi gönlünüze götürün, elinizi yüreğinize götürün. Size en doğru cevabı verebilecek en asil yürektir. Bunu da sakın unutmayın bir tanelerim. Bunları size akıl veriyor olarak düşünmeyin lütfen. Benim size akıl verme haddim tabii ki de söz konusu değil. Ben sadece gönül gözümde hissettiklerimi, 25 yıllık tecrübemle kartların konuşturduklarını ve akabinde gönül hazinemde hissettiğim ve duyduğum enerji potansiyelini size yansıtıyorum. Tabii ki de hiç kimsenin hiç kimseye akıl verme haddi söz konusu değildir. Hiç kimse hiç kimseden de nasıl derler, hiç kimse hiç kimseden de üstün değildir. Ben de asla sizlerden üstün olduğumu düşünmüyorum. Ben sizlerle pekiştiğimi, sizlerle bu meziyetlerimi dile getirebildiğimi biliyorum ve bu yüzden de çok memnunum bir tanelerim. Sizleri de çok seviyorum. Rabbim nerede acı çeken, nerede zorda ve darda olan varsa onlara çok acil şifalar, kavuşmalar, çok acil bereket, nasip ve kısmet nasip etsin diliyorum canlarım. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu, gönül dolusu sıcacık sevgilerimi gönderiyorum. Çekiliş videoma lütfen katılın bir tanelerim. Beğeni ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Sizi seviyorum canlarım benim. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, aşkla kalın, mutlulukla kalın. Gönlünüzdeki tüm güzelliklerle mutlu kalın diliyorum. Hoşça kalın.